Arkadaşlar burada bir şey var. Bu sene yiyeceğimiz son mantarlar. Köpek zinciri koparmış sabah. Ee, bu da Bozogün'ün kardeşlerinin arkadaşlar. Komşumuza vermiştik. Bayağı yaşlandı ama yine o soydan tabi. Çok da güzel köpekti eskiden. Hala cesareti duruyor. Dur. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz. Ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Bugün yine güne başladık. Bakalım akşama kadar neler gelecek başımıza. Arkadaşlar, günün erken saatleri ve Keş çok heyecanlandı. Peşinden gideceğiz şimdi. Sürekli sağa sola bakıyor. Heyecan seviyesi fazla. Keş, ne var? İze mi girdi? Haydi Keş! Kurt çıkabilir buradan. Yakın mesafede. Heyecanlandı. Keş ne var oğlum? Bugün çok heyecanlı. Arkamızda sürü var. Bizim sürü güvende. Arkadaşlar burada bir şey var. Şşş, tamam. Burada bir kuzu ölmüş. Köpek kimseyi yanaştırmıyor. Bunun yanında beklemiş. O yüzden böyle keş heyecanlandı. Şşş. Bu köpek bana da hırlıyor.
Kulağındaki Şş, tamam oğlum, tamam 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 Şş, tamam tamam kulağındaki yerini anlarsak bu komşumuzun hayvanı. Şş, tamam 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 tamam. Şimdi bana da hırlıyor köpek. Şş, tamam tamam. Şş, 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 tamam. Bakın kulağında bir yem var. Şş, oğlum tamam. Yaşlı bir köpek bu. Kuzunun yanında beklemiş. Şş, tamam sus. Çok güzel bir iş başardı bu köpek. Bu hayvan yanında ayrılmamış. Gerçekten helal olsun. Köpek bana da hırlıyor arkadaşlar. Ben de yaklaştım diyor. Şş, tamam oğlum. Bana da hırlama. Ben mesela kuzuya bir yakınlaşsam köpek hemen beni tutar. İki keçi de yanında. Ama titriyor hayvan. Tamam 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 tamam. Şş, demek ki bu sağa, sağa sola gidip gelmesinin ee, sebebi buymuş. Aslan parçası tamam. Bana bir şey yapma, ben sana bir şey yapmıyorum. Gerçekten iyi köpekmiş, helal olsun. Şimdi arayacağım komşumuzun bu. Tamam oğlum. Titreme dur. Şu kulağında anladık bunun kimin olduğunu. O arayıp gelip bakacak şimdi. Şimdi köpek birden bizim üstümüze atlayacak. Şşş, tamam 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 tamam. Gerçekten helal olsun. Şşş, sen burada yatmaya devam et oğlum. Biz gidiyoruz. Aferin benim oğlum lan. Gel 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 gel. Gel, gel, gel. Sen bırak, sen orada kalma şey. Sen gel. O onların koyunu. Onu savunacak. Sen gel. Gel. Hadi gel. Gel gel gel. Hadi gel biz sürünün yanına gidelim gel. Kuzu orada ölmüş, ipi yaralama falan yok. Gel. Gel gel. Gel, o senin sürünün bir hayvan değil gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel. Haydi oğlum gel. Gel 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 gel. Haydi oğlum gel. Haydi oğlum gel. Gel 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 gel. Boğuşacaklar ya, bir şey değil. Şimdi bir hayvanın elinden asla e, e, böyle önden bir et almak çok zor. Nasıl hayvan olursa olsun yani vermez asla. Bu da hala zorluyor. Keşke gel daha onu zorlama. Biraz da ete yaklaşırsanız boğuşursunuz.
Şimdi Keş de hak iddia etmeye çalışıyor onda aslında. Ama etmemesi lazım. Şimdi bir şey değil, bu da bunun başında bekleyecek. Bu da huysuz arkadaşlar. Keş de huysuz. Bu da inatçı bir hayvan. Normalde o köpek hırlandığında bunun çıkıp gitmesi lazım. İlgilenmemesi lazım. Bakın o hayvan nasıl savunuyor kuzuyu. Neredeyse üstüne siper olacak. Bu kerata da bizimki de savunmaya çalışıyor. O neyi savunuyor? Onluk bir durum yok ki. Gel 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 hadi oğlum gel. Gel. İnatlaşma gel. Şimdi o da onu bırakmaz. Şimdi köpek de yaşlı arkadaşlar. Boğuşurlar. Hayvanı yaralar. Keş onu da hak iddia etme gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Sen neyi bekliyorsun orada ya? O da onun yanında yatacak arkadaşlar illa ki. Huysuzlaştı ya. Yok ben savunacağım diyor. Sen yeter savundun akşam <laughs> sen savundun. Köpek de sabaha kadar olmayan bir köpek arkadaşlar. Öyle öyle söylediler, sabaha kadar köpek gelmemiş. Köpek böyle heyecanlanıp buraya geldi. Bizimki. Sabaha kadar onun yanında beklemiş, o kuzun yanında. Şimdi ikisi beraber kanka oldu yatacaklar. Ne o koyunu bırakıyor ne de o. Bu hayvan biraz titriyor ama. Gel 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 gel. Keş gel. Ben giderim, bunlar burada boğuşurlar. Bizimkinde çengel var. Köpeğin dişleri yok zaten. Yani bizimki niye bu kadar ısrar ettiğini anlayamadım ya. Gel. Hadi gel. Gel. Adam hayvanı savunuyor. O da savunmak istiyor. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Hadi gel. Hadi gel biz gidelim hadi. Hadi gel. Gel. Sen bekleyemezsin orada hadi. Bizlik bir durum yok gel. Gel, gel. Köpek hırlandı da bunu gelmesi lazım ya. İnatçılık işte böyle. Gel, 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 gel. Gel. Bu nasıl gelecek ya? Bu da şimdi bu da kuzuyu bırakmaz. Bakalım arkadaşlar. Ben sürünün yanına gitmem lazım. O inatçı, bu inatçı. Birazcık mantar buldum. Bunlar bu sene yiyeceğimiz son mantarlar. Daha bundan sonra mantar olmaz. Çayımız da hazır. Kuzular kalkana kadar bunları yiyip e, biraz da dinlenip kalkmam lazım. Ama yılın son mantarlarını da yiyoruz artık. Tadları mükemmel gerçekten. Masum ve Hacı sürünün tekesi dövüşüyor. Box!
Burada bir keçi var, onun için Mahsun buraya geldi. Çok sinirli bu aralar. Gel Mahsun hadi biz gidelim gel. Keçi yukarı geçiyor. Nasıl ayıracaksak bunlar da. Beraber gidiyorlar. Gel gel gel. Hadi hadi hadi. Hadi Mahsun geç geç. Şimdi yemeğimizi yedik, kuzuları kaldırdık. Kuzunun oraya fotokapan kurmayı düşünüyordum. Yalnız kuzuyu eve götürmüşler. Köpeklere vereceklermiş. Fotokapan oraya kursaydık orada muhakkak kurt gelirdi. Ee, kurt görüntüsü alabilirdik. Ama maalesef kuzuyu eve götürdükleri için oraya fotokapan kurulumu yapamayacağız. Artık kuzuları kırpmaya başlayacağız. Zamanı geldi. Şimdi böyle bazı kirli kuzular var. Onları baraja atacağım. Ee, bir kirleri gitsin mesela şu. Kirli. Bazıları temizler, bazıları çok kirli. Şu karınlarının altı çok önemli arkadaşlar. Ya sırtları o kadar önemli değil. Önemli olan şu karınlarının altı, çünkü orası çok e, çamurlu. Bu bayağı bir çamurluydu. Hop! Bala. Yüzün efendim. Gel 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 gel. Hop. Şu ufaklığı atalım. Tam dişimize göre. Hop. Bala aferin kuzuma. Hop. Bala. Çıkın çıkın çıkın. Sıradaki sıradaki. Sıradaki hasta. Çok sinirlendi arkadaşlar. Karşıya doğru bakıp hırlıyor. Keş! Ne oldu oğlum?
Ne var karşıdaki? Bir şey yok. Keş! Keş! Oğlum ne oldu? Ne var? Ha? Aslan parçası ne var? Kuzuları yıkıyordum burada. Suyun içine oturmaz bir insan da ya. Çok dikkatli. Keş çok mağrurlanma öyle. Karşıya doğru dik dik bakıyor. Ne var oğlum? Ne var? Şşş. Biz de bakalım. Yakınlaştıralım da biraz. Bir şey yok. Ama o çok dikkatli. Keş. Ne oldu ya? Bugün de heyecanımız hiç bitmiyor. Bugün de böyle geçti. Saat dokuz gibi falan eve gideceğiz. Hayvanlar doyarsa erkenden. Belki de sekiz buçukta gideriz. Bugün de böyle olaylar yaşadık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.